Sen dürüst ol, herkes sana inansın. Doğrulukla beraber dostluk kazansın. Unutma, sen dürüst, iyi bir insansın.
Çocuklar, bugünkü yazma etkinliğimizde dürüstlükle ilgili bir hikaye yazacağız.
Öğretmenim, benim dürüstlükle ilgili aklıma hiçbir şey gelmiyor. Yazamıyorum.
Hande, Yalancı Çoban hikayesini duymadın mı hiç? Bu kitabı oku, işine çok yarayacak.
Kardeşim Hakan'la birlikte kitabı okumaya başladık. Sabahın ilk ışıklarıyla birlikte küçük çoban koyunlarını önüne katıp köyden yola çıktı. Yamaçtaki büyük ağacın altına oturdu. Eline kavalını aldı. İçli bir ezgi çalmaya başladı. Bir süre sonra sıkılmaya başladı. Gökyüzüne baktı. Ne kadar da sıkıcı bir gün diye söylendi. Bir anda aklına bir fikir geldi. Gözleri parladı. Köylülere biraz şaka yapayım, dedi kendi kendine. Koyunlarını orada bırakıp hızla köye doğru koşmaya başladı. Köy meydanına varınca telaşla bağırdı. Kurtlar geliyor, kurtlar koyunlarıma saldırıyor. Köylüler panikle ellerine sopaları aldılar ve hep birlikte dağa doğru koşuştular. Ama ortada ne kurt vardı ne tehlike. Küçük çoban kahkahalarla gülmeye başladı. Köylüler öfkeyle homurdanarak geri döndüler. Bir daha inanmayacağız, diyorlardı kendi aralarında. Çoban yeniden ağacın altına oturdu, sinsice gülümseyerek yeni planlar kurdu. Bu şakayı bir daha yapayım da görün siz, dedi. Ayağa fırladı, jet gibi koşarak köy yoluna girdi. Yine aynı sesle bağırıyordu. Kurtlar geldi! Bu kez gerçekten koyunlarımı yiyorlar. Köylüler birbirine baktı. Acaba bu sefer doğru mu söylüyor? Dediler. Yine ellerine sopaları aldılar. Dağa koştular. Ama yine ortada kurt falan yoktu. Yalancı çoban kahkahalarla gülüyor, köylülerle alay ediyordu. Köylüler kızgın bir şekilde "Bir daha sana inanmayacağız" diyerek geri döndüler. Akşamüstü olmuştu. Güneş batarken uzaktan bir kurt sürüsü koyunlara doğru yaklaştı. Kurtlar vahşi bir şekilde koşmaya başladı. Gözleri aç kurt gibi parlıyordu. Çoban dehşetle yerinden fırladı. Korkudan dizleri titriyordu. Koyunlar kaçışıyor, o da kurtlardan korkup köye doğru koşuyordu. Köy meydanına varınca feryat figan bağırdı. Yardım edin! Bu kez gerçekten kurtlar geldi! Köyün kenarındaki yaşlı adam gazetesinden başını bile kaldırmadan "Artık senin yalanlarına karnımız tok," dedi. Çoban diz çöktü, gözyaşları içinde yalvardı. Ne olur bana inanın, bu kez yalan değil. İki köylü yaklaşıp soğuk bir sesle, "Sen bir yalancısın, kimse sana inanmaz," dediler. Çoban yere kapanıp ağladı, gözyaşları toprağa karıştı.
Köyden kovulurken herkes arkasından bağırıyordu. "Yalancı çoban! Yalancı çoban!" Ve o sırada kurtlar geri dönmüş, zavallı koyunları bir bir yakalamıştı. Küçük çoban o gün yalanın bedelini acı bir şekilde öğrendi. Bir kez güven kayboldu mu bir daha asla geri kazanılamazdı.
Bir çoban vardı koyunların başında. Yalanlar saklıydı sözlerinin ardında. Topladı köylüyü yalanın etrafında. Kandırdı köylüleri dağın başında. Hep yalan söylerdi sıkıldığında. Şaka sanırdı insanları kandırdığında. Mumu yatsıya kadar yandığında, yalanı çıkacaktı kurtlar saldırdığında. Yalancının mumu yatsıya kadar yansın. Sen dürüst ol, herkes sana inansın. Doğrulukla beraber dostluk kazansın. Unutma sen dürüst, iyi bir insansın. Aç kurtları görüp kaçtığında, köylülere feryat figan yalvardığında, yeniden inanacaklar sandığında, yapayalnız kalacaktı dağ başında. Yalancının mumu yatsıya kadar yansın. Sen dürüst ol, herkes sana inansın. Doğrulukla beraber dostluk kazansın. Unutma sen dürüst, iyi bir insansın. Yalancı çoban, sana kimse inanmaz. Yalancının mumu yatsıya kadar yanmaz. Yalancının doğrularla işi olmaz. Yalanlarla hiçbir yere varılmaz. Sen dürüst ol, yalan söyleme. Yalancı çobana asla benzeme. Şaka bile olsa doğrudan vazgeçme. Güven kapıları açılır dürüstlükle.